Bugün yanımda Yunus var. Onunla bir videomuz vardı. Arkadaşımla Fortnite diye. Giremedim arkadaşlar, çaktırmayın.
İzledim ben o videoyu.
İyi seyirler. Like atmayı ve yorumları bırakmayı unutmayın. Bayağıdır video atmıyordum. Bu sefer boss challenge yapıyoruz arkadaşlar. Köpek balığına atladık. Atladık derken atlayacağız. Yunus.
Hı, efendim, evet.
Yunus.
Dalmışım mı? Ay kafama.
Arkadaşlar adamdaki planöre baksanıza, marshmallow planörü. Ama adamda video var.
Aga be.
Havada birbirinize giriyorsunuz.
Ya oğlum senin gibi marshmallow planör konuşamadım da. Planöre geliyor.
Şöyle SMG'yi alayım.
Evet. Ananı satayım. Al bakayım.
Arkadaşlar GG'yiz galiba.
Oğlum ya ben niye bunun üstünü aramadım, öyle bir salaklık yaptım ya. Özgür'ü gördük de neyse kanka, Özgür'ün sesi buralardan geliyor. Burada adam var. Arkaladım. 21 21 7 beyaz yiyor. Helal. Çok iyi kanka.
Aa! Arkadaşlar ya adam ne kadar beleşçi ya. Abi adam öyle bir beleşçi ki.
Ya ben tekrar giriş yapıyorum ya.
Arkadaşlar hemen giriyoruz.
Ben giriş yapıyorum, tekrar geleceğim.
Kanka bence bu challenge yapmayalım ya.
Kanka tamam da ne challenge yapacağız o zaman?
<laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Sadece gri ya sadece yeşil silahlarla oynayalım.
Challenge yok ki kanka, bütün challenge'lar bu. Oğlum tamam da yani ilk kişi silahlarla oynayan kişi de biz olacağız galiba. Oğlum düşünsene mob pump kaçırıyorsun, Midas'ın Tommy Gun'ını kaçırıyorsun oğlum, ağlarız lan. Ben hiç denemeyelim bunu.
Hayır oğlum boş ver boş ver. Zaten challenge'ın amacı o.
Bu da var, doğru. Kanka bence başka bir challenge yapalım ya. Kanka böyle renk challenge'ları yapmayalım ya.
Ne yapalım?
Ben böyle boss challenge'larını çok seviyorum.
İşte onu ben sevmiyorum.
Mesela ikimiz farklı yere atlayacağız, sallıyorum. Büroda buluşacağız, oradan da Tommy Gun'ı alacağız. Sen de Vantuza tarla sallıyorum Tommy Gun, ben de bir tek Scar. Öyle düşün, anlıyor musun?
Olur. Olur. O zaman biz şimdi nereye atlayalım?
Kanka hatta ikimiz aynı yere atlayalım. Sonra büroya gidelim, bir de Tommy Gun'ı arayalım.
Kan köpek balığı çok uzak. Direkt köpek balığına atlayalım bence.
Aynen, güzel olur. Neyse kanka sen şu an videoyu kapattın mı?
Hayır.
Tamam, o zaman ben hemen giriş yapıp geliyorum.
Bak şu inşallah videoyu beğeniyorsunuzdur. Like atmayı ve yorumları bırakmayı unutmayın. Özellikle abone olun. Arkadaşlar Yunus'un da kanalı var. İsmi galiba Wolf Team Türkiye'ydi. Hepsi büyük harfle. Onun izlenmesi çok fazla.
Köpek balığını seçtik.
Abonesi biraz az.
<clears throat>
Ben de senin kanalını söyledim kanka.
Ha doğru lan, ben seninkini söylüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten, ağlatmaya gerek yok ki, kendi ismini koymuş. Sonuçta CANGAAA09 yazarsınız çıkar yani. Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı. <laughs> Yine öldüm lan. Ya bu YouTube'u bilmeyen varsa YouTube'u silsin ya.
Köpek balığına yetişemedik lan.
Kanka yok, ben yetişeceğim.
Ben senden daha gerideyim ve planlarım açık yani.
Seni bilmiyorum.
O zaman ben de yetişirim artık ya. Arkadaşlar neydi? Oyun oynarken müzik açmak istiyorum da telif falan yeriz diye.
Aynen. Onu ben düşünüyorum. Ya keşke telif diye bir şey olmasa ya.
Aynen YouTube koyuyor, fena koyuyor yani.
Aynen. Düşünsene abi. YouTube'u video atmayı çok seviyorsun. Bir tanecik şarkı açtın diye 100 gün banlanıyorsun YouTube'dan.
Bayağı sıkıntı.
Üf. YouTube kanalım kapanıyor.
Lan galiba buraya adam atlamadı.
Atlamadı atlamadı.
Tamam rahatız. Kanka buradan şey falan alınca direkt sondaja doğru gideriz ya da başka bir yere gideriz.
Kanka onu demişler, senin Discord şeyin var mı?
Yok kanka.
Benim var. Ya, tamam. Arkadaşlar yani böyle ortak Discord'da kurarız da. Ha ortak Discord kurarız benim anlarım.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Bombayı sen mi attın?
Yunus geliyordu. Evet evet.
He tamam o zaman.
Kanka üstünü arıyorum. Koru koru koru.
Ara ara ara.
Özgür'e direkt rushlıyorum.
Nerede bu manyak? Aha burada. Bir vurdum.
Geldim. Nerede lan? Ben göremedim.
Oo! Kanka beni kaldır. Sal, sal beni kaldır.
Lan. Dur.
Hemen şurada zaten. Hemen şuranın altında.
Biliyorum biliyorum gördüm.
Canı da çok az. Aa geldi.
Evet arkadaşlar, bot balıkçılık yapmak.
Ben kalkmıştım ama. Arkadaşlar kalktım.
Kanka hayır, kalktın da direkt vurdu sana Özgür.
<laughs> Arkadaşlar onlarda aimbot olduğu için.
Oğlum ben Özgür'ün geldiğini zannetmedim. Aynen ya.
Evet abicim fail. Belki burayı keserim.
One birinci
Kanka benim Discord'um var da az daha gelişince Discord'u koyacağım ben.
Ben de.
Sallıyorum böyle 20-30 abone değil mi? Discord açarım. Ortak hatta Discord açarız. Benim mesela Discord'um var da şu an açıklama şeyini koymuyorum, tam hazır değil. Yani Discord'la da çok ilgilenmiyorum şu an. Çok bir şey de bilmiyorum zaten.
Kanka en uzak boss yeri neresiyse oraya atlayalım çünkü adam atlamıyor.
Hı hı.
Bizim de challenge'ımız oluyor tabii ki de.
Kanka hayır hayır ya. En yakın yer olsa bile köpek balığını atlayalım. Kanka çünkü orada iki tane şey var, paylaşabiliyoruz. Öbür yerlerde paylaşamıyoruz.
Hı hı.
Anladın mı? İkimizde de yani efsane şey silah olacağından dolayı. Üf ya.
Arkadaşlar deney deney olacak yani, video biraz uzayabilir ama. Çok videoları kesmeyi falan bilsem.
Kanka ben biliyorum. Keserim bana. Keşke atmak olsa. Ben az yani kesimi öğreneceğim şimdi. Yani deneyeceğim bakayım ama keserim de ya. Ya eskiden montaj yapıyordum.
Nereye atlıyoruz? Kanka köpek balığına 1 milyon kişi atlayacak ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oğlum öbür yerlerde paylaşacağım bir şey yok.
Direkt Özgür'e rushlayalım o zaman.
Ha?
Direkt Özgür'e rushlayalım.
Tamam kanka. Bak şimdi bir yere atlayalım ikimiz yan yana. Sonra hemen silah bulalım kanka ikimiz de.
Hı hı.
Hemen bir tane şeyi öldürelim fedaiyi.
Hı hı.
Oradan üstünü arayalım, direkt Özgür'e araştıralım. Zaten onun kartı falan filan bizde ölünce yani rahat köpek balığı bizde oluyor. Özgür'ü öldürelim kanka, gerisi basit zaten.
Aynen arkadaşlar, zaten Özgür'ü alsak tüyeceğiz de.
Ha onu demişken teori ne ya?
Ne dedin lan?
Teori diyecektim, teori dedim. <laughs> Ay kafama.
Hı. Evet.
Ha, oğlum yani şey zannettim de kanka yani.
Teori.
Lan ya ama boş ver. Ne diyeceğimi unuttum, sağ olasın.
Ah.
Oğlum bir tane adam vardı tamam mı? Kanka ikimiz oynuyorduk yine. Kanka ben bura evin arkasındaydım. Adam geldi bana şuradan vurdu, öldüm.
Ha, ben şu an tehlikeli bir yerdeyim.
Adam var, adam var, adam var, adam gördüm.
Vallahi mı?
Vallahi ya.
Zaten buraya hiç adam atlamadı.
Oha lan yanımda Özgür. Özgür yanımda.
Bir dakika.
Öldürdüm Özgür'ü, Özgür'ü öldürdüm. Ya kanka yardım et. Özgür'ü öldürdüm ama. Adam rushlıyor bana.
Adam mı var? Nerede?
Burada. Bana geldi.
Aha.
İşte.
Aynen.
Açtı. Kanka koşup almayı denesem mi?
Kanka sen şunu bas.
Tamam. Aa doğru lan, benden de benim var. Kanka koş Scar'la şeyini al. Senin canın dolu. Tamam koş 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 koş. Kanka şimdi Scar'ı bana atıyordun galiba. Bir de mermisini atabileceğim mi ya? Az. Hiç yok bende.
Kanka bende daha az var da. 4 tane atalım.
Ben hiç yok.
Arkadaşlar ben mantıken FAMAS kullanmam lazım.
Hı hı. Öyle anlaştık oğlum. Öyle. Burada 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 yanımda. Darladım.
Dur geliyorum.
Kanka tepeden insene.
Sen neredesin ki?
Kanka aşağındayım hemen. Aşağını kır. Aynen.
Gel.
Geldi.
Gel.
Ya arkadan da bot saldırıyor ya. Kanka gel kaçalım. Kasaya gidelim. Canımız az. Benim az daha. Oğlum kasa nerede lan? Yanlış mı geldik? Evet. <laughs> Gel. Kanka burada kasa gel. Gel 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 kasa burada.
Bu kadar rahat olma ama.
Tamam koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Aç gel. Gel kapı.
Lan!
Kanka hemen medkit bulmam lazım benim.
Arkadaşlar susturuculu şey alıyorum.
Dedim medkit sardı bizi kanka.
50'lik. Tamam. Şunu alayım arkadaşlar.
Oğlum ya benim pompalım çok kötü ya.
Benim pompalım yok işte.
Senin pompalın yok.
Hı.
Vay ya orada da iyiymiş. Ben arkamdayım.
Burada birisi ölmüş.
Nerede lan?
Oha adam öldürmüşler. Kalk AR mermim yine yok değil mi?
Ara mermisi atarım istersen.
Burada mı lan? At at. Bende 7 tane var. Şöyle arkadaşlar bilmeyenler için. Burada 30-70 falan filan yazıyor. Pardon lan. 30-70 diyorum. 34 yazıyordu da. Yani şarjörde 30 mermi var arkadaşlar.
Yani normal loot mu yapıyoruz kanka?
Oha. Aynen aynen.
O zaman challenge'ın ne alakası kaldı?
A kanka işte. Kanka hayır loot yapacağız da. Kanka şimdi Scar'ın yani Özgür'ün Scar'ı bizde olmazsa fail oluyor. Ya diyelim ki ben öldüm ve Özgür'ün silahını başkası aldı, fail.
He tamam. Şimdi anladım.
Yani o Özgür'ün silahını bulamazsak böyle bir iki dakika içinde ne fail oluyor.
Hayır arkadaşlar çıkamıyorum şuraya ya.
Aga be. Aa düşüyordu. Kanka bastır. Aa, oğlum dur kanka helikoptere git sen. Kanka sen helikoptere git. Arkadaşlar bir dakika lan ben nereye? Şurada mı? Hatta ben bu kulübeye mi ne girmiştim buna da.
Aa ne satayım.
Konuşamadım ben kesin gittim. Kanka merak etme ben de bunu bak burada değil. Ananı satayım.
Oo.
Tamam. Ananı satayım falan böyle. At.
Arkadaşlar ben bu one shot'larla öleceğim gibi duruyor. Arkadaşlar ben bu arada videoyu unuttum.
İstersen de şaka yaptım. Ha?
Videoyu unuttum. Sohbete daldık ama.
Yok be kanka ben unutmadım da. Yani sohbet olarak evet. <laughs> Kanka roket atar atayım mı? Oğlum ne yaptın? Ya gösteri yapacağım diye kendini öldürecek ya.
Bir şey yapmadım. Yo.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 5 sen gelirsin lan tuzak sorun. Lan artık at at. Allah Allah. <laughs> Ölecek.
Geldim. Sen senin AWP mermin var mı?
Bakayım yok. Yani.
Nasıl olmaz lan?
Kanka bana bir atmaya çalışsana, eskiden bug oluyordu. Bana. Ya olmuyor mu? İlerime at bakayım, gidiyoruz ya. Durdum kanka şimdi tam bana atmıyor dene. Ama olmuyor.
Aha!
Oha oğlum senin ne biçim gözün var? <laughs> Çocuk gözü göze bak. Kanka şu an atlasam ve helikopter havada patlasa ne olur?
Arkadaşlarım da bana full shine göz verdi. Ne?
Şu an diyelim ki atladık ve öldük.
Adam var.
Rushlayalım oğlum o zaman.
Ben indim bile.
Az risk risk ama. Oğlum ben rushladım ben.
Ben lamadayım. Bu ildiğim çok az var.
Burada.
Geldim.
Yemedi ya.
Benim AR'm yok bu arada ona göre.
Hı.
Adamda da roket atar var.
Burada yanımda. Evin içine girdi.
Hı hı. Biliyorum. Arkadaşlar falan geldi.
Kanka roket atar mermim yok ya.
Abi nasıl?
115 yedi rush.
Tamam da kanka adam şey de burada.
Burada.
Aynen.
100 yedim ben yedim 100.
Öbürsü de burada. Canı bir.
Helal. Kanka ikisine de 100 vurdum. 115 vurdum. 110 mu vuruyor lan bu kaç vuruyor? Kanka sen orada vs atıyorum. Ha 115 vurmuş. Kanka gelmeye çalışacağım da roket atar mermim bitti be.
O son anda kaçtım lan. Oha adamın edite bak mübarek. Aha.
Aa, aşağı düşme hasarı yedim. Kanka alan geldi. Biz niye araştırdık bunları? Oğlum trambolinim var ama build'im yok.
Aa ölüyorum.
Kanka trambolin...
Ya ne yapıyorsun kanka sen?
Kanka medkit bastım alanı ölecektim.
Gel kaldır beni gel.
Bekle bekle bekle.
Adamların ikisinin de canı çok az.
Ne?
Tamam. Öbürsü de geldi burada. Ben öldüm. Alırsın. Helal.
Aldım. Kanka vantuz atarı da alacağım.
Ha, hemen beni kaldır.
Hem alandan çıkmak için.
Vantatörü al hemen beni kaldır.
Aynen. Ve kanka Mutlu Mahalle'de kaldırırım lan medkitimi.
Aynen.
Kanka vantuz atarı 2 dakika ya da sen al ya. Aynen aynen. Ve alanı öleceğim ya.
Kanka arabayı geçiyorsun. Arkanda.
Ha, bunu başka ölmedik.
Öldük.
Medkit basarım. Ama 10 saniyede ölmez be.
Alan 2 3.
İmkansız.
Ha, tamam bastım bastım.
İmkansız.
Bastım tamam. Tamam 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 tamam. Vantatörü bana direkt at.
Bu
Ben direkt loot'a gideyim.
kanka atamıyorum. Ben kaldırırken atamıyorum.
Tamam tamam hemen şeyden sonra. Alan yakın zaten.
Aynen.
Tamam hemen at bana.
Ben direkt alana koşacağım kanka, alanın dışında ben sana medkit iyilik.
Tamam. Sonra mermi atarsın bana.
Kanka bir de o şeyi sargı bozukasını alsana ya.
Tamam.
O sargı bozukasını al bana atarsın ya AWP falan filan. Bulunca.
Tamam arkadaşlar, şöyle bir loot'a bakıyorum.
Ya. Hadi. Olsun. Kanka düşünsene tam çıkarken internetim gidiyor.
Arkadaşlar nasıl bir şey yapsam ya?
Sonra geri geliyor ölüyorum.
AR alayım mı?
Evet arkadaşlar bilerek canımı götürüyorum. Ne güzel de delikanlıyım. İki canım var bak. <laughs>
Sakın düşme ha.
Ha yok yok kanka.
Ben şimdi burada düşeceğim büyük ihtimalle.
Ben ödül kastım. Ölecek mi lan harbi? Hadi oğlum ben seni iki canlı kurtaramam ha. Helal be. Sargı bazukasını aldın mı? Helal.
Bitmiş kanka. Çok az var. Mermi atsana bana. Pompalı mermi sadece.
Al al.
Pompalı mermisi kanka.
Al hatta dur dur dur.
SMG'yi kullanmıyorum kanka şu an. Bandaj bozukası iki yer kaplıyor.
Tamam. Ben kullanmıyorum.
Şey bir yer kaplıyor. AR ve şey kullanıyorum sadece.
Ben de. İkilik kanka istersen sargı bozukasını bana verebilirsin istediğin zaman.
Yok ya, ben taşıyorum.
İki tane trambulinim var. Gel bir tanesini atayım sana.
Arkadaşlar vallahi challenge işliyor.
Ha işliyor da zaten öyle bu saatten sonra ölürsek ben videoda atmaya devam etmem ha. Ha çekme.
Aha, bandaj.
Kanka bana salsana bana. Ha ya da yok ya.
Tamam. Tamam ya, good good.
Oğlum ya sol aşağıda bir gün dedi ki düşerek avlandı 0 metre.
Ne?
Başkasına kanka bir adam başkasını vurdu deyip öldürüyor. Yüksekten düşürerek. Ama kaç yani kaç metreden yükseklikten düşüp ölüyor adam?
Aa, sniper yedi. Sıfır mı?
Sıfır. Na na na. Ananı babanı.
Kanka adamlar şeyde büyük ihtimal.
Ödüm koptu. Nerede?
Bilmiyorum da dağda büyük ihtimal.
Allah oğlum seni adam zannettim lan.
Gösterme kanka, koyuyorlar fena. Aa, gördüm gördüm kanka, çık.
Hı, ben de gördüm.
23 7.
Tamam.
Uy.
Oha ya. Kanka trambolin atayım mı?
Bence at.
Hatta al sen şunu. Kanka şunun attıklarımı al.
Şuraya at. Nasıl?
Şundan. Şundan.
Ben buraya attım, sen gel hemen. Atla.
Kanka ben sana o kadar büyük attım da benim çok kalmadı.
Atla.
Kanka havada yersek bitecek.
Al.
Bitmedi kalsın lan benim can basacak şeyim varmış.
Ya.
İleride. Altını kırdım.
Bekle, gösterme kanka, çok AWP iyiye benziyor. İyi dediğim de kötüymüş yine.
55 yedi, bir tanesi beyaz yiyor. Rushlarsa kalırız.
O zaman trambolinden gel at şuraya. Kanka şuraya build at. Şuraya at. Hı, tamam.
Rushladım ben. Oha ya, havada tactical'la nasıl vuruyorum ya?
Abi benim tactical'ım yok işte. Aha. Adamla iç içe girdik. Yürü git ya. Arkadaşlar ya. Yürü git ya. Tactical yok ki bende.
Ne oldu?
Öldüm, ne olacak? Tactical yok bende.
Ya 7/24 önümden geçiyorsunuz ya. Önümü göremiyorum ya.
Tamam, öldük öldük öldük.
Abi ya herkes önümden geçiyor bugün ya. Çıldıracağım ya.
Arkadaşlar kötü bir video oldu. Videonun da burada sonuna geldik. Bay bay.